Evet arkadaşlar, bugünkü cezalı bir yarışmamız var yine. İçerisinde ketçap, su, zeytinyağı, çay ve yumurta var.
Daha da geliyor, bekle.
Biraz daha gelecek. Biber, tuz.
Şimdi tuz olmak zorunda mı?
Evet, tuz olmak zorunda.
Şöyle bir kaşık yeter zaten.
Aynen.
Biraz bunu toz biber koyalım. Hmm. Şöyle de kuş. Şöyle bir acı acı olsun değil mi? Şöyle biraz da biraz daha.
Aynen. Şöyle bir acı.
Hmm, kekik ister misin?
Olsun, daha da güzelleşir.
Değil mi? Kekik tadı güzel. Ay kekik çok ağır olur. Ben az bir şey koyayım. Şimdi ne koyduk içine?
İçerisine çay, su, zeytinyağı, yumurta, çiğ yumurta bu arada.
Çay, su, zeytinyağı.
Ee, ketçap, kekik, tuz, biber. Bir de muz mu koyayım?
Biraz da muz. <laughs> Bence muz da koymalıyım ya.
<laughs> Muzu e, nasıl yapalım?
Dilimleyeceğim ufak ufak. İçine bizim sonradan karıştırırız.
Dilimle.
Şunları şuraya koyalım. Oğlum akşam
Bu da muzumuz.
Tamam. Bu şimdi
Getir muzumuzu. Çok güzel bir karışım oldu.
bence güzelleşecek tabii, muz attık ya.
Yani çiğ yumurta var.
Bana varsa az biraz da süt koyalım karıştır.
Bir önceki videoda çiğ yumurtayı ben içmiştim.
Biliyorum. Süt yok da ayran var.
Evet, şimdi ayranımız var, sütümüz yoktu.
Süt yok da arkadaşlar, birazcık bir ayran koyalım. Yeter bu kadar yani.
Biraz daha koy. Tamam. İyi.
Şimdi nasıl dur?
Nasıl bir şey oldu bu ya?
Bunu şimdi karıştıracağım.
Şimdiden midem bulandı benim. Kusacağım şimdi.
Bunu şimdi karıştıracağım. Bir de bunun içine su alacağım değil mi?
Yarışmayı kaybeden bunu içecek.
Ve hastane. Allah'tan hastane yakın.
İnşallah hastanelik olmaz ya. Şuna bak.
Biliyorum. Bakın muz tanecikleri nasıl gözüküyor.
Ya öf, hey.
Eee. <laughs>
Allah'ım nasıl bir yarışma bir...
Fena var ya. Ama var ya, bu insanlar için ben her şeyi yaparım.
Ben ne yaparım?
Tamam, tadına bakalım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle manyak bir videoda yine beraberiz. Yine beraberiz.
Aynen manyak.
Bu benim anamın yün çubuğu. Bu arada. Bunu kaybedersin. Neyse. Bugünkü oyunumuzdan bahsedelim size. Bugün bu gördüğünüz çubuğun etrafında dönüyoruz. on tur on beş tur dönüyoruz. Sonra burada gösterelim. Burada görmüş olduğunuz bir ağaçtan ağaca düzenek bağladık ve buraya bir top bıraktık. Bu çubuğun etrafında döndükten sonra zıplayarak bu topa vurmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Herkes yerdeki topa vurabilir. Bak, herkes yerdeki topa vurabilir.
Aynen.
Ama herkes buna vuramaz arkadaş.
Aynen. Doğru.
Herkes buna vuramaz. Oyunumuz bu. Oyunun bir cezası var. <laughs> Hemen geliyorum cezayı alıp. Oyunumuzun cezası çok güzel bir şey. Ay nasıl kokuyor bak baba. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi bu ne diyebilirsiniz? Tek tek sayıyorum zaten.
Ee, mercimek çorbasıdır.
<laughs> Mercimek çorbası. Zaten bunun bir videosu var. Onu büyük ihtimal arkadaşımız koyacak ama ben yine de söyleyeyim. İçinde tuz, biber, su, zeytinyağı, çay, ketçap, yumurta, kekik. Bir de ayran.
Aynen.
Müthiş bu. Bu ölür bunu içen on yıl.
Coca-Cola koysaydın keşke.
Ko- Koren olma ihtimali bir tık yüksek ama bir şey yapacak yok.
Olmama ihtimali düşük. Bütün vitaminler var.
Cezamızı güvenli bir yere bırakalım. Güvenli bir şekilde dursun.
Aynen.
Hı. Bu arada bugün e, Cuma yok arkadaşlar. Cuma öldü. Allah rahmet eylesin.
Allah'tan rahmet eyleyiz. Aynen.
Cuma öldü arkadaşlar. <laughs> Bugün Cuma yerine Durmuş arkadaşım var.
Aynen. Ben varım.
Tanıyalım mı seni Durmuş Bey, kimsiniz?
Ben Durmuş Kaner.
Evet. <laughs> Mikrofona konuş.
<laughs> Jüpiter, Jüpiter'den geliyorum. Yarım saatlik yolumuz var. Ondan sonra ondan sonra ne var?
<laughs> Yarışma ve ceza hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen. Cezam, cezamız çok güzel.
Mikrofona konuş.
Yani korona, korona olma ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır.
Jüpiter'den mi geldiniz?
Aynen. Jüpiter'den.
Jüpiter'de her gün bunu içmiyor musunuz?
Biz bunları içmiyoruz. Biz ee, ne içiyoruz? Yöresel yemekler bilmiyorum. Ben oraya daha yeni gittim.
<laughs> Jüpiter'in yöresel yemeklerini bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Mars dolması falan.
Aynen. Maçta olmazsın.
Hadi arkadaşlar oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi buradan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi topumuz karşımızda. Ee, bizim normalde şöyle bir düşüncemiz var. Ee, oyun zor bir oyun. Kabul etmek lazım. Başınız dönerken hani zıplamak daha bir zor bir olay. üç ee, eğer biraz kolay olursa üç kere topa vuran kazanıyor. Kaybeden içeceğimizden içiyor. Ama baktık çok uzun sürecek. Topa bir seferde vuran arkadaş kazanacak. Garibim bu da burada. Biz niye niye buradayım ki <laughs> şeyinde.
Oğlum öyle nasıl vuracağım ben?
Evet, misafirimiz olarak ilk Durmuş Bey lütfen. Gelir misiniz? Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Başlayın. on tur atıyorsun.
Evet.
Bak alnını buraya dayıyorsun, tamam mı? on tur atıyorsun bu şekilde. Sopa... <laughs> Sopayı bırakıp koşuyorsun.
<laughs>
Hadi bak.
Hadi ben hiç eğilmesem nasıl olur?
Nasıl? Hayır, alnını oraya dayayacaksın ki başın dönsün.
Boyum yetmiyor. Lan boyum yetmiyor.
La oğlum.
Şöyle ha.
La öyle de nasıl boyun yetmiyor lan şu şu.
Sen boyun yetmiyor, o yüzden eğiliyor.
La eğilmem kafanı. E tamam yetti.
Boyum <laughs> eğiliyor ben sadece.
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi on tur dön, hızlı dön yoksa saymam.
Şey eğilsek nasıl olur?
Tam eğil o zaman, yanından tutarak eğilsin. Düz olacak o.
Tamam.
Eğil, on tur hızlı dönüp gideceksin.
Tamam.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, hadi beş, dön dön, altı, <laughs> dön dön hadi, yedi, sekiz, hızlı dön durmuş ya, dokuz, on, bırak koş, bırak koş, bırak koş, bırak koş.
Oğlum başım Allah dedi. Allah çarpsın dedim.
Değmedi. Vallahi değmedi.
Vallahi dedim.
Esnaftan değmedin, kamerada da var.
Allah yemin ederim saçım dedi.
Kamerada var, kamera, kamera. Dur, kamera kayıtlarını biz izleyelim, hemen geliyoruz.
Tamam Allah çarpsın dedim.
Kabul ediyor mu kamerayı? Tamam, tamam.
Tamam. Abi yapma abi.
Hayır. <laughs> Lan bir dakika dur. Kamera kayıtlarını izledin mi?
İzledim evet.
Değmiş misin? Söyle bana.
Ama ipe değmişsin.
Özür dile.
Tamam.
Abart, yalan söylediğin için özür dile.
Abi çok özür dilerim. Yapma abi.
<laughs> Tamam.
Abi. Ama ben ipe...
Sıra bende.
Tamam.
Bak. Sen dönemedin.
Ama beşinci turda başım dönüyor.
Bak sen dönemedin. Dönemedi arkadaşlar, gördünüz habire böyle buralara gitti. Buralara gitti.
Ama da başım dönüyor abi, aşağı düşüyorum sürekli. Bir de eğimli ya, o yüzden.
Sen şimdi benim dönüşümü iyi izle. Sen benim dönüşümü, o var ya, ipi parçalayacağım. Hazır mısınız?
Tamam.
Başlıyorum. Say bak turu, ben unuturum.
Tamam. Bir.
üç.
İki.
La saysana.
<laughs> Üç. Dört.
Ağzına.
Beş. Altı.
Lan say say.
Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Ağzına sıçayım.
Top burada top. Ne oraya sıçrıyor?
O başım hala dönüyor var ya.
Ama ben iyi sıçradım. Orası kes. Çok güzel.
Başım... <laughs> Arkadaşlar.
Ben sen değer zannettim gidiyor.
<laughs> Felaket bir şey var ya. Vallahi felaket bir şey. Oğlum bu işler duayla değil, emekle olur. Hadi bak.
Öyle.
Cidden çok zor, benim döndüğüm gibi döneceksin, yoksa kabul etmem.
Ben mesela buradan başladım. Döndüm dolaştım buradan bir diye saydım.
Tamam dön, tamam sayacağım hadi. Sayma işi bende. Hadi bak.
Hızlı hızlı. Dur. Hadi, hadi bakalım. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Hızlı gideceksin hadi. Altı, yedi, sekiz, az daha hızlı. Dokuz, on. Bırak koş, bırak koş, koş, koş. <laughs> İyi misin kanka?
Dur oğlum dur. Dur oğlum vallahi başım dönüyor.
Ağzına şu patates çuvalı mı gitti?
Dur oğlum kaldır beni kaldır.
Ay. Görüşlerini bildir bakayım gel. Görüşlerini. <laughs> Ne hissediyorsun?
Hadi ben bir şey hissetmiyorum şu an. <laughs> Nasıl düştüm bile bilmiyorum ben. Oğlum hayatımda ilk defa düştüm lan.
Ya bizim arkadaş da böyle zorlu. Ama <laughs> tamam ama bakıyor suratıma.
<laughs> Bak şöyle su içim. Döndüm. Kafamı kaldırdım. Hop bir yere düştüm. Nasıl hissettim ya bilmiyorum ben.
<laughs> Bir yerin acıdı mı kanka, şaka bir yana?
He?
<laughs> Ben bir yerin acıdı mı?
Lan yok daha oğlum. Yok.
<laughs> Tamam s**t et, bir yeri acımadıysa önemli değil.
Ben daha daha şokundayım oğlum.
Kapat kapat, ben çekemeyim.
Eee.
Vurdun mu?
Bak şey nerede? Şey nerede? Ses taraftan mı? Sol taraftan mı?
Ne? Vurdu mu? Vurmadım.
Yok hadi yok yok olmaz.
Oğlum çok lan ben.
Ama sen şöyle yaptın bak geldin.
Ama ben buraya gidiyorum.
Bak döndün döndün.
He.
Döndün attın. Çok yavaş koşman lazım orada.
Oğlum koşuyorum. Siz görmüyorsunuz. Ben koşarak hissediyorum kendimi.
Ama hadi ben nasıl düştüm hayal bile edemem. Aynen.
Sanırım vuran kazanır ya direkt herhalde.
Soğutmadan. Aynen öyle. Çok çok zor.
Çok zor çünkü. Hadi bakalım bir daha düşmem bak.
Çok zor. Aynen.
Vallahi çok zor gençler ya. Arkadaşlar. Vallahi çok zor. Deneme şansınız varsa kesin deneyin yani. Hadi bakalım.
Az gel üstüne düşer.
Yok tutarım. Ben bu sefer arkadaşlar düşerse tutacağım. Hadi.
Ben yere yakınım ya o yüzden çok daha tez düştüm.
<laughs> Ne alaka?
Ya öyle.
<laughs> Boyu, bo, boyu kısa diye şey yapıyor.
Fizik var bu işin. Biyoloji var.
<laughs> Duyar kasıyor. Hadi.
Hadi. Bir, iki, <laughs> üç, hadi dört, beş, az da azdı, altı, yedi, sekiz, hadi az da azdı, dokuz, on. <laughs> Koş, Durmuş koş, Durmuş koş, Durmuş koş.
Allah çab.
Az vurdu. Vurdu. Ya oğlum hayır ya. Ben bunu vurmam lazım.
Dur. Dur hadi.
<laughs> Ne hissediyorum? Bence tam hız benim kadar hızlı dönmüyor ya.
Ay döndüm ama.
Dönmedim.
Döndüm şey yaptım, nasıl diyeyim?
Tam bu vurduğunu ben saymıyorum.
Niye?
Bizim kanalımızda değil, saymıyorum. Haksız mıyım? Saymıyor. Bunu montajda kesip atacak. Yeniden yarışacak. Çünkü benim kazanmam lazım. Sen kazansan bir şey olmaz. Kimse izlemez.
Kanal sahibi biziz.
Tamam hadi.
Tamam. Keseceğiz burayı ona göre.
İçicin ama ya.
<laughs> Yok oğlum, kanal bizim değil mi? Burayı kesip atacak. İçmeyecek.
Oğlum insan mercimek çorbası koyar ya. Şey alttan karıştır alttan. Bu işin hilesi, bunun işin hilesi.
Arkadaşlar. Şimdi Durmuş şurada. Şaka bir yana.
Ha.
Haklı, onu içmeye hak kazandım. Ama şayet şöyle bir kuralımız vardı. Vurdu. Ben bu tur yapıp da vurursam beraber olup tekrar yarışıyoruz.
Ha, aynen.
Eğer ben vuramazsam içiyorum.
Doğru.
Vuracağım mı?
Haklı. Bu adam haklı. Buna inanın.
<laughs> Bana bak. Hadi sıra bende.
Burası gücün ve kudretin yer aldığı bir yerdir. Evet, Metan güzel oynuyor. Boyu uzun, avantajlı. Lakin bunu bilmiyor. Yere pusu olan her zaman iyidir. <laughs> Her zaman iyi zıplar. Ondan sonra cezamız çok kötü. Bayağı kötü. Sanki kız istemiyorduk. Bu nasıl bir şey? Ondan sonra Metan güzel oynuyor. Severim. Ama şöyle bir şey var. Onu iteleyecek. Bunu yapacak. Gerekirse her boku yapacağım. Ondan sonra işte kazanmamız lazım. Bana göre ben kazanmam lazım yani. Ben hak etmiyorum bunu.
Arkadaşlar Durmuş daha yeni şuralarda bir röportaj veriyordu. Hakkımda kötü kötü şeyler söylemiş. Duyumlarını aldım. Lakin bilmediği şey var. Benim ismim Metan. Görürsünüz ben bu tur kazanacağım. Bunu da aa buraya yazıyorum. Bu tur kazanacağım. Bu tur kazanacağım arkadaş. Ben onu içmem. Ben onu içmem. Bu kadar. Arkadaşlar gördünüz. Şerefsiz topa kafa attı. Ben atamadım. Ya bu tur atarsam eğer yarışma devam ediyor. Eğer atamazsam da onu içmek zorundayım. İnanın hiç sesim yok. Ben de bir de arkadaşlar beynimde tümör var. Bu tarz şeyler içemiyorum. Doktor yasakladı. Kullanabilirsem onu kullanacağım. Yoksa da bakalım. İnanıyorum ama yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Anam. Kardeşim de oğlum, kardeşim kardeşim.
Başım dönüyor.
Tak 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 tak. Oğlum midem bulanıyor dönün dönünce.
Vurdun mu?
Vurdun hele.
Valla.
Vallahi.
Allah çarpsın.
Vallahi.
<laughs> Gördüğünüz üzere ben ne dedim? Ben ismim Mete, ben bunu yaparım dedim. Şu an berabere. Vuramazsa vurursam, vuramazsa vurursam, tekrar vuramazsa kaybeder.
Acun Ilıcalı bunun yanında ona göre.
Vurursa bir tur vuramazsam ben kaybederim. Hadi bakalım.
Ya çok korkunç ya.
Hadi. Bir şey olmaz. Ha, ben seni tutacağım düşersin. Hazır mısın?
Hazır mıyım? Ben de hazırım.
Bence de hazırsın.
Aynen.
Go. Hadi.
Esnaf diyeyim korkuyorum lan.
<laughs> La tamam, korkunç işte, hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fırla koş. Fırla koş. E bu da her seferinde nasıl vuruyor? E hilelik var. Başı dönmedi.
Ede yemin ederim dönüyor Allah çarpsın.
<laughs>
İşte de bunlar Jüpiter'den geliyor ya, onların faydaları işte.
Ben şimdi bu <laughs> Jüpi... Arkadaşlar Jüpiterlilerin başı dönmüyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Yazın bir not alın.
Aynen.
O zaman ben şimdi vuramazsam kaybediyorum. Vallahi arkadaşlar hile hurda var değiller ama yok. Bu tur vuramazsam içiyorum, vurursam devam ediyor.
Mecbur içecek.
Var mısın? Sığıntı var mı? Hile hurda yapıyor mu?
Yok hile yok hile yok.
Tamam. Hazır mısın sen de?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
İnşallah vuracağım. Değil. İçmek istemiyorum.
Acun abi hazır mısın? <laughs>
<laughs> Acun abi. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koş koş işte. <laughs> Saat çıktı.
Ne oğlum ya?
Ananı satayım.
Bana bak. Dur bekle. Bana dönmüyor diye, dönmüyorsun diye kamera arkasında şey yapıyorlar. Kim daha çok döndü, kim daha çok... Yok. Kim daha çok döndü, kim daha az döndü aşağı yorumlara yazın ama ben döndüğüme eminim. Kaybettim. Şu an mutsuzum. Çünkü arkadaşlar tadı çok kötü. Ya öyle tahmin. Tadına bakmak da çok kötüdür büyük ihtimal. İçmek istemiyorum. Ee, kanka durmuş. Gelsene. Gel gel. Gel. Otur şuraya. Kanka. Şimdi e, benim gözümde körlük var.
Ak o götüm.
Tamam mı?
Ay, bat.
<laughs> Kanka benim gözümde körlük var, tamam mı? Doktor şeyi yasakladı.
Biliyorum öyle.
Ketçapla ayranı yasakladı. Onun içinde ketçapla ayran var. Beyin tümörüme de kekik kötü geliyor. İçinde kekik de var.
Ben de kalp,
Tansiyonum var, tuz da var içinde. Hadi bir hede de içmeyeyim.
ben de kalp var, ben de biliyorum.
<laughs>
Ben de kalp yetmezliği var hem de. Şimdi onu içersem kalbime tepkimeye gelen, ondan sonra kimya mimya biyoloji sen.
Ben içmeyeyim. Ben içmesem ne olur?
İçmezsen ayıp olur hani.
İçeceğim mi?
Aynen, mecbur içeceksin.
Kameraman içeceğiz mi? Hadi içelim o zaman. Yapacak bir şey yok.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Başa gelen çekilir arkadaşlar. Şu üstümü başımı, çoraplarıma bir bak ya.
Suyu hazırlayak. Aynen.
Lan o değil, ağaca kafa atıyordum ha.
Ha, biliyorum.
Allah çarpsın kafa top sandım. <laughs> Ağaca kafa atıyordum.
Ama sen koş, yürüyorsun ya. O yüzden dengede duruyordun. Şimdi koşunca dengeni kaybettin, düştün.
Telden gidiyor az kalsın. Arkadaşlar cezaya geçelim. Hemen geliyoruz. Bir toparlanalım, temizlenelim, geliyoruz. Arkadaşlar kaybettim, mutsuzum. Tadı kötü bir.
Güzel de ısınmış.
Tadı kötü bir. İkincisi hava hani güneşli ve daha kötü kötü bir hal aldı. Kameramanımız geldi Cuma Bey. Yumurta videomuz vardı bizim. Yumurta yedirdiğim bir videomuz vardı. Onun intikamını <laughs> alıyor.
Şimdi arkadaşlar ee, bundan bir önceki videoda ben çiğ yumurta şey yapmıştım. Yutacaktım. Ee, midem bulandığı için yutamadım. Tükürdüm o yumurtayı. Ama lakin ee, onun hıncını alacağım dedim ben. Bu karışımın içinde de çiğ yumurta var. Zeytinyağı var. Biber, kekik.
Her bok var amına koyayım.
Yani kısacası her şey var. Bir ben eksiğim. Muza kadar var.
<laughs> Muz bile var. Muz.
<laughs> Azıcık şerbet olsun, tatlı olsun diye muz da koyduk. Ben mi içireyim, sen mi içeceksin bırak.
Ama bak ben içe bak göster. Arkadaşlar yağ koyduk ya, yağ üste çıkmış, ağzıma büyük ihtimal sadece yağ gelecek. Şöyle bir şey karıştıralım.
Gel.
Ama karıştırdıkça muz parçaları yok üstüne üstüne çıkıyor.
Ver bir.
Dökmeden şöyle bir karıştır bana. Üstümüze gelmesin ağzına dökün. Aç ağzını. Ey yumurta köpürdü lan.
Çok güzel oldu.
Oğlum.
Ben mi içireyim, sen mi içeceksin?
O zaman şey, ben içeceğim de sen de benim suyumu tut. Vallahi suyumu tut. Bunu tükürürsem hemen su içmek zorunda kalacağım.
Tükürmeyeceksin.
Yok, yumurtayı tükürdün sen. İçmeye çalışacağım.
Onlar ben sadece yumurtayı içtim.
Tamam. Mal, onu tükürmen asıl abes.
Sadece yumurtaydı o.
Bunu tükürmemen normal.
O sadece yumurtaydı.
Tamam sen su getir, ben de içebilirim.
Ağzın içinde cuk cuk ediyordu sarısı.
Ey pislik. Yuttum bir tane.
Yuttu mu kameraman?
<laughs> Az bir şey yuttum ağzına kamera bana. Yuttum oğlum.
Yutmamış. Yutmamışsın.
Bu ne yapayım? Herkes, herkes bu çocuktan yana arkadaşlar.
Ka- video var.
Ben ne yapacağım?
Video var. Videoda.
Tamam.
Kayıtta.
Tamam onu da öbürünü getir de soğuk. Şimdi sıcak.
Tamam bir şey olmaz.
Oy çok kötü tadı. Oğlum o sıcak ya.
Oynuyor lan su çay demlerim bundan.
O çok kötü, soğuk getir. İçiyorum arkadaşlar.
Bakayım. Bir dakika.
Çok kötü. İçtim içtim.
Tamam ben şöyle e, tam içerken ağzına doğru yaklaştır.
Ha bir yudum içeyim ondan ilk önce ağzımı. Bunu değil oğlum, şunu çek ya.
Şunu
Hazır mısın?
yaklaştır.
Oğlum çok kötü ya.
Evet.
Yağ koymasaydık ya.
Sen koydun.
Bir şey diyeyim mi? Vallahi güzel.
<laughs> Tamam, devamını getir o zaman.
Güzel.
Kafaya dik.
Esat'tan güzel. Ekmek olsun vallahi çorbada içerim ben bunu.
Kafana dik. Al suyun da yanında kalsın.
Güzel vallahi. Ödülmüş oğlum, bu ceza <laughs> değilmiş ki. <laughs> Bilseydim en başta kaybederdim. Tek bir kötü huyu var. O da biraz tuzlu. Bakmak ister misin tadına?
Yok.
Dene valla.
Tuzu fazla.
Hayır kardeşim hadi.
<laughs> Arkadaşlar gel şöyle durmuştan beraber. Gel Cuma sen de gel. Cuma sen de gel.
Geliyorum lan.
Nasıl çıkıyoruz bize bir bak bakayım ilk önce.
Saatime.
Tamam iyi.
Tamam gel. Arkadaşlar bugün e, cezalı bir yarışma yaptık. Bugün kaybeden ben oldum. Ama dediğim gibi tadı güzeldi. Hani çok tuzluydu ama içilmeyecek bir vaziyette değildi.
Keşke en başta bir tane biliyordum atsaydık keşke.
Ya güzeldi ya, sıkıntı değildi.
Aynen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın.
Şurada çıkacak bak şurada.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur kafanı aç azıcık. Kafana az az kafana eğ.
Az şu kafasını koysak gene yeterli zaten.
Ha senin kafanın üstüne koy.
Ha kafasının burada çıkacak.
Ama burada abone ol butonu çıkacak.
Şurada da e, diğer videoya ulaşabilirsiniz.
Bir önceki videomuza da buradan geç, e, ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz.
Şu, bir dakika. E, şuradaki etiketten de kanalın ilk buraya mı düşüyor?
Bekle. Sağ taraf. Şuraya düşüyor. Aynen. Herkes bu tarafa gösteriyor mu?
Şurada.
Bu tarafa düşüyor.
He, o tarafa düşüyormuş.
Sol tarafa düşüyor.
Oğlum bunu öğreneceğiz. Onu yakında öğreneceğiz. <laughs> Dün de böyle oldu. Onu öğreneceğiz.
Şu taraftaki etikette de kanalın ilk videosuna gidip onu izleyebilirsiniz. Tanıtım videosu.
Bildirimleri açmayın. Açın.
Açmayın lan.
<laughs>
Açmayın bir dedim. <laughs>
Bildirimleri de açın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone de olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Beğenin de.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.